Kıymetli Afşinli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi şahsım ve birlikte olduğumuz tüm kardeşlerimiz adına sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Afşin'de biz çok mutluyuz. Her zamankinden daha mutluyuz. Çünkü birbirinden kıymetli tesislerin inşallah temelleri atıldı. Onların da tıpkı şu anda birazdan açılışını yapacağımız tesis gibi Afşin'imize, Afşinli hemşerilerimize inşallah hizmetleri olacak. Biraz önceki alanda tabii ki biraz da oranın mekansal olarak sıcaklığı nedeniyle bazı şeyleri ifade edemedik ama özellikle biz Afşin'i çok farklı görüyoruz. Afşin'imize çok ehemmiyet veriyoruz. Afşin'imizin üzerinde hassasiyetle duruyoruz. Bildiğiniz gibi Afşin'imizde biz bir yüz elli yataklı izolatörlü bir devlet hastanesini inşallah gelecek yılın sonunda, belki o zamana da kalmadan açılışını yapmış olacağız. yüz elli yataklı bir hastane, modern bir hastane olacak Allah'ın izniyle. Bu hizmeti gerçekleştireceğiz. Burada gerçekten çalışmalarıyla bizi çok umutlandıran otuz bir Mart seçimleri sonrası görevi devralarak bu bayrağı daha yukarılara taşıyacağına yürekten inandığımız ve bu zamana kadar da çalışmalarıyla bu umudumuzu yaşatan ve yeşerten Koray Kıraç Başkanımıza gerçekten kalbi şükranlarımı sunuyorum. Çünkü çok güzel hizmetleri var. Çok güzel hizmetleri var. Israrcı, takipçi ve bu konuda gerçekten biraz da inatçı, onu da söyleyeyim. İnat ediyor. O inat kötü bir inat değil. Çünkü o ısrarla, o takipçilikle o inat birleştiğinde yeni hizmet alanları oluşuyor. Bunlardan bir tanesi de bizim normalde Afşin'de birinci, ikinci, üçüncü rezerv alanı olarak adlandırdığımız üç rezerv alanımız vardı. Şimdi ona dördüncüsünü de ekledik ki o dördüncü rezerv alanı Afşin'i o üç rezerv alanının çok çok ötesinde bambaşka bir boyuta taşıyacak. Hepimiz diyeceğiz ki ya böyle bir rezerv alanı ve böyle bir değişim ve dönüşüm. Onun da ısrarcısı, takipçisi ve bu konudaki inatçılığıyla inşallah o dördüncü rezerv alanı da dahil oldu ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız orada bu çalışmaları tamamladığında yepyeni bir Afşin'i hep birlikte birlikte yaşıyor olacağız. Ondan da bahsettikten sonra şurada şu güzel mekanda, burası eski haliyle gerçekten son derece metruk ve Afşinli normal kardeşlerimizin, yani burada gelip de oturamayacakları hale gelmiş olan bir mekan şu anda hanım kardeşlerimizin, beyefendilerin, sevgili gençlerimizin böyle çok yaşam alanı haline gelmiş. Buna da çok mutlu olduk. Hemen şu ön tarafta eski bir kanalınız vardı. O kanalınızı yeniliyoruz biliyorsunuz. Orada yüz on dört milyon liralık bir yatırım. Devlet su işlerimiz Allah'ın izniyle iki buçuk kilometre uzunluğundaki o kanal da tamamlandığında siz kendinizi, hani bir Venedik olmaz belki ama onun muadili Afşin'de böyle bir su kanalı ve iki yanında yürüyüş yollarıyla çok güzel bir rekreasyon alanı oluşmuş olacak. Onun da inşallah tamamlandığında hep birlikte burada hizmete açılışını gerçekleştiririz. Şimdi bu sözlerden sonra arkamızda bulunan bu sosyal tesisin de açılışıyla ilgili inşallah Rabbim buraları, bu mekanları hayırlı hizmetler için, güzel düşüncelerin gelişmesi için, sosyalleşmemize katkıda bulunması için birer vesile kılsın. Güzel mekanlar olmaya devam etsin. Yapanın da eline, emeğine sağlık, yaşasın Koray Kıraç Başkan diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı mübarek eylesin. Hadi gençler, bu makası siz keseceksiniz. Hadi bakalım. Böyle de bir özelliği olsun. Ya Allah, Bismillah. Tamam. Hadi bakalım.